Yıllık iki nokta yedi milyon euro kazanması bekleniyor e, Hollandalı golcünün.
E, başarılar diliyorum. Badou Ndiaye Adana Demirspor'la üç yıllık kontrat imzaladı. E, sağ olsun iletişim halindeydik Stoke City'de oynarken.
Hı hı.
E, Stoke City Championship'e düştüğünde e, ücretimde yüzde yirmi ya da yüzde on beş kesinti olacak dedi.
Evet.
Yani Premier Lig'de kazanacağım parayı kazanamayacağım dedi. Ee, hani Galatasaray'a da o rakama zaten gelirim demişti. Hatta bir sene Galatasaray'da gelip kiralık olup şampiyonluk da yaşamıştı. Böyle kurallar oluyor. İşte şimdi de e, Burnley'nin düşmesi sayesinde bir sene kiralık başka takıma gitme hakkı var. Artı Hollanda milli takımı da bir jenerasyon yakaladı. Bunu özellikle vurguluyorum Ezgi işte.
Evet.
Hatta yani böyle laf lafı açıyor. Ee, çok da güzel bir eleştiriydi. Ee, şimdi Dursun Özbek göreve tekrar geldi. iki bin on beş iki bin on yedi arasındaki kadar başarısız olacağını düşünmüyorum ama o dönem o takım içindeki ağır toplardan birinin işte o Riekerink hamlesi, Nigel de Jong'u getirmesi bizim en Türk milli takımının halini hatırla Hayri abi, o takım Hollanda'yı geçip Fransa vizesi almıştı. Siz şimdi o Hollanda'dan bir şeyler yaratmaya çalışıyorsunuz. Sneijder'e kimsenin itirazı olmaz ama örnek Riekerink, de Jong. Ama işte o Hollanda değişim yaşadı şu an. Bence gayet iyi bir kadro kurdular ve Weghorst'un da o aday kadro içinde olması bence değerli. Ezgi bakarsak işte Depay oynuyor orada, Malen var, Weghorst var ve muhakkak yani Hollanda zaten orta savunması işte Van Dijk, orta sahasında yine iyi oyuncular var.
Tabii ki.
Frenkie de Jong da ligde. E, muhakkak o milli takımda yer almak isteyecek ve her ne kadar Van Gaal Türkiye'ye gitme tavsiyesinde bulunsa da buraya gelirse bence burada atacağı gollere nasıl ki zamanda Kuyt'la Sneijder buradan milli takıma çağrılmaya devam ettiler. Bence Weghorst hani milli takımdaki yerini kaybetmez diye düşünüyorum. E, Burnley'de attığı iki gol hiç takılmıyorum. Premier Ligi ne yazık ki yani ülkemiz için kesinlikle bir referans değil. O Premier Lig'de başarılı olmuş oyuncu buraya getiremezsiniz. Bir gerçekçi olmak gerek. Oradaki oyun hızı işte yine Badou Ndiaye, Cenk Tosun'da da bunu gördük. Ee, benim için Hollanda'da attığı yirmi yedi gol de referans değil. Hollanda Ligi, Belçika Ligi'ndeki gol sayılarına çok aldanmayalım. Samatta'da da bunu yaşadık ama e, Wolfsburg'la üç sezon düzenli olarak Almanya Ligi'nde o kadar kalıcı olabilmesi bence çok önemli. E, Weghorst'un. E, Beşiktaş'ın da e, bir alışkanlık var tabii. Mario Gomez'ten beri hep iyi golcülerle oynadılar.
Evet, doğru.
Mario Gomez, Aboubakar, Cenk Tosun, e, Burak Yılmaz. Doğal olarak hani Batshuayi geçen sene kötü bir tat bıraktı ki ben Batshuayi geçen seneki başarısızlıkta asla Pjanic'le Alex Çek'le aynı cümle içinde kullanmam. Son vuruşları zaten sıkıntılı olan bir oyuncuydu ama oyun içinde bence çok efektif bir oyuncuydu Batshuayi. Çok kötü oynadığını düşünmüyorum. Bitirici problem evet. Çok büyük takımsanız bir ikinci sezonu üç nokta üç milyon euro maliyetlerle o şansı vermezsiniz. Başka bir oyuncuya yönelmelerini de anlayabiliyorum. Weghorst'u da bu anlamda ben doğru bir isim olarak e, görüyorum. Bir aydır uğraşılması da mantıklı. Kolay değil Ezgi işte yani sadece E, şampiyon takım değil, küme düşen takımların bile kaderini golcüler belirliyor artık o denklemde. E, Trabzonspor'un da geçen seneki şampiyonluğunu Cornelius üzerine okuyamayız ama Cornelius sayesinde arkasındaki Visca, Bakasetas, Nwakaeme o gol katkılarını yapabildi. Weghorst biraz daha tabela yapan bir oyuncu profilinde. Ben doğru bir isim olarak görüyorum.
Şimdi gelecek sezon şampiyonluk yarışının aslında çok çetin geçmesi bekleniyor. E, bu anlamda bazı transferler dengeleri değiştirebilir yorumu hep yapılır. Acaba Weghorst Beşiktaş adına denge değiştirecek transfer olabilir mi?
Bence denge değiştirecek bir transfer. Yani mevcut şartlarda e, ele aldığımız zaman Beşiktaş'ın belki e, transfer edebileceği en iyi forvetti. Ki bu forvet transferi gerçekleşmiş ya da gerçekleşmek üzere gibi gözüküyor.
Evet.
E, bir defa hani oyuncuya hangi kulüplerin ilgisi vardı? Hangi kulüplere gitmek istiyordu? Dortmund'la Frankfurt yanılmıyorsam.
İki tane gayet iyi takım.
Frankfurt'la evet, Dortmund. Evet.
Bu çok önemli Hayri abi.
Şimdi
Yani bak e, Van Persie ile Falcao'nun Türkiye'deki başarısını ben buna bağlarım. Fenerbahçe dışında kimse istemedi iki bin on beşte getirirken Falcao'yu da Galatasaray dışında yani.
evet.
Ya Falcao, Van Persie nasıl? Bu çok önemli oyuncu transfer ederken aslında bir referans. Dortmund'la Frankfurt.
Ve ve yükselişte bir oyuncu, düşüşte değil. Hakikaten Premier Lig'deki gol sayısını diyelim. Hani burada referans almamak lazım. İşin şöyle bir tarafı var zaten. Hani biz transfer yaparken Premier Lig'deki performansı referans almıyoruz. Premier Lig de zaten bizi referans lig kabul etmediği için direkt bizden oyuncu almıyor.
Doğru, çok nadir transfer.
Maalesef bizim de öyle ligimizin öyle bir gerçekliği söz konusu. Direkt bizden almıyorlar. Şimdi hani Dortmund ve Frankfurt'un işte Frankfurt'un transfer ettiği oyuncu ya da işte bu oyuncu bu takımların kadrolarındaki golcüleri e, dikkate aldığımız zaman niçin bu oyuncu Beşiktaş'a gel geliyor sorusunun cevabını da bulabiliyoruz. Bu öyle bir transfer bence. Hani bazı oyuncular vardır, belirli bir meziyet üzerinden okursunuz, yorumlarsınız. Bunu birkaç meziyet üzerinden. İşte hava topları dediğiniz zaman gayet iyi diyorsunuz. Öbür taraftan doğru pozisyon almak gayet iyi. Arkasındaki oyuncu grubuyla iyi etkileşim ve oynatmak gayet iyi. Ayakları gayet iyi.
İki, iki ayak.
Yanılmıyorsam iki ayağıyla da gol yapabilmeme.
Tabii, çift ayak.
E daha ne istiyorsunuz? Ağır olduğunu da düşünmüyorum. Yani son derece bu lig için hani o temaslı oyununa, oyuna da cevap verebilecek.
Size çok önemli Hayri abi bizim ligdeki golcüler için.
Tabii.
Benim hala Muhammed'den, Galatasaray'daki Muhammed'den ümidimi kesmeme sebebim size'lı bir oyuncu olması. O birebir omuz omuza mücadele. Bu sene Beşiktaş maçında Kerem'e yaptığı asist mesela orada işte Vida ile Umut Meraş'la girdiği mücadele. Ben ona önem veriyorum forvetlerde. Yıkılmamak çok önemli.
Kesinlikle öyle. Size'lı bir oyuncu, bir de hırslı bir oyuncu. Bak bu da çok önemli. Hani yaptım yapamadım benim umurumda değil tarzında bir oyuncu değil. Ee, işte bütün bunları ele aldığımız zaman bence şampiyonluk yarışında dengeyi değiştirecek bir transfer olarak değerlendirebiliriz. Ama Beşiktaş takımı hani üçlü formasyonla oynayacağı neredeyse artık kesinleşmiş bir takım olduğu için İyi bir stoper almalarına rağmen orada orada istenilen yapıyı oluşturamazlarsa stoper pozisyonunda ve bazı pozisyonlarda e, yapılan bu dengeyi değiştirici hamle yeterli olmayabilir.
Kesin. Mesela Abdülkerim'in alınamaması bir handikap mı Beşiktaş açısından?
Bence bir handikap, yani içeriden alınabilecek, bir de hani Beşiktaş'ın oyun yapısına çok giderdi Abdülkerim. Evet, Abdülkerim risk alıyor, işte öne çıkıyor vesaire vesaire. Bunun bir takım dezavantajları var. Zaten e, Beşiktaş'ın oynadığı oyun riske dayalı bir oyun. Yani bu oyunu oynuyorsanız diyorsunuz ki ben önde oynayacağım, önde baskı yapacağım. Bu topun daha çok önde kalmasını sağlayacağım. Ha, kalmadığı noktada, yani benim ön alan presimin kırıldığı noktada ben o riske razıyım diyorsunuz. Yani bunun çok eleştirilebilir bir tarafı yok. Bu bir tercih ve dünya futbolu sanki bu tercihe daha çok yönelecek. Biz ikili forvetleri daha fazla görmeye başlayacağız. İkili forvetleri, yani dört dört ikiyi mi göreceğiz yoksa üçlü savunmaları daha mı çok görmeye? Yani ikili forvetleri görmeye daha fazla başladığımız süreçte bence üçlü savunma formasyonunu da biraz daha fazla görmeye başlayacağız. Bu taraftan da e, bence değerlendirmek lazım. Artı genel anlamda bir şey söyleyeyim. Hani Beşiktaş'ın böyle bir farklılığı Valerien Ismael'le bir deneyimlenme sürecine girmiş olması da, yani böyle bir önermeyi tekrar Türk futboluna, Türkiye Ligi'ne sunmuş olması da ayrı bir heyecan, bence zenginlik. Bunu da görmemiz lazım. Ama Beşiktaş Weghorst'u aldığı gibi, şimdi şeyde e, yani N'Koudou da ayrıl, ayrılıyor ya da ayrıldı. E, mesela bu şey de önem kazanacak. Yani sol ön önem kazanacak.